Gençlerle Başbaşa isimli kitabın Terbiyenin Ruh ve Karakter Üzerindeki Etkisi başlıklı 3. bölümüyle okumamıza devam ediyoruz. Huy ve spor. Spora ve jimnastiğe sadece çeviklik ve askeri hazırlık yahut kas geliştirme ve fiziksel güzellik sağlama aracı diye bakmak yanlıştır. Spor, organik mekanizma aracılığıyla ruh ve karakter üzerinde çok etkin bir rol oynayan önemli bir ruhsal terbiye yöntemidir. Ancak şu noktaya dikkati çekmek isterim ki sporun ruh ve karakter üzerindeki faydalı rolü, bunun öncelikle canlı, hareketli ve özellikle gönül çekici bir oyun halinde yapılmasında, ikinci olarak da özellikle ölçülü ve ılımlı oynanmasındadır. Spor, gençlerin gözünde daima oyun şeklini ve oyunun çekiciliğini korumalıdır. Oyun şeklini ve çekiciliğini koruyan sporun da faydası kesinlikle ölçülü ve ılımlı bir hareket olmasındadır. Ölçüyü ve uygunluk sınırını aşan bir spor hem fikri çalışma ve ilerlemenin düşmanıdır hem de fiziksel ve ruhsal sağlık için zararlıdır. Huy ve müzik. Mizaca bağlı huylar üzerinde spordan başka müzik ile dil alıştırmaları ve inceliklerinin önemli etkilerini de unutmayalım. Karakter terbiyesi konusunda tarihte ün salmış olan eski Atinalılarca gençlerin eğitim ve terbiyesi jimnastik, müzik, dil alıştırmaları ve güzel konuşma yarışmaları olmak üzere başlıca üç gruba ayrılırdı. Genç bir Atinalı için iyi bir eğitim, terbiye görmüş olmak, iyi bir jimnastik ve müzik bilgisine sahip olmak ve memleketinin atalar mirası olan dilini bütün incelikleriyle öğrenmiş olmak demekti. Gerçekten bugün yüksek medeniyetli Batı ülkelerinde de iş böyledir. Bu memleketler özellikle milli dil, yani yaşayan ve bizzat konuşulup yazılan dil konusunda gayet hassas ve titizdir. Bir genç okulda her şeyden önce memleketinin dilini mükemmel bir şekilde öğrenir. Ruhsal alışkanlıklar ve irade kuvveti. Sonuç olarak huylarımızın büyükçe bir kısmının kaynağı da alışkanlık dediğimiz ve yukarıda kısaca mekanizmasını gösterdiğimiz ruhsal işleyiş ile sosyal çevre ve mesleki hayat şartlarıdır. Fiziksel alışkanlıklar nasıl aynı hareketi tekrar etmekle oluşur ve fiziksel hayatımızı bazen düzenler bazen tutsak ederse, ruhsal alışkanlıklar da öyle oluşur ve zamanla bunlar birer huy halini alır. Fakat dikkat edelim ki alışkanlık yoluyla oluşan kötü huyların tutsaklığı, boyunduruk altındaki öküzlerin tutsaklığından daha ağırdır. Yine dikkat edelim ki fiziksel veya ruhsal bütün kötü alışkanlıkların tutsaklığına insan ilk adımla girer.
Daha önce de söylediğimiz gibi sigara ve alkol alışkanlıkları ilk sigaradan ve ilk kadehten başlar. Gerçekten huy haline alan ruhsal alışkanlıklar da böyledir. Yalancılık ilk yalandan, dal kavukluk ilk etek öpmeden, iradesizlik ilk zayıflıktan başlar. Tekrarlandıkça bu hareketler otomatikleşir ve sonunda karşı koyulması güç psikolojik bir eğitim ve özellik haline alır. Gerçi ilk günah çok kere günahların en büyüğü değildir ama ilk adım olması açısından en önemlisidir. Ruhsal işleyişten başka, ailemizden, beraber düşüp kalktıklarımızdan, arkadaştan, köy ve kasaba gibi sosyal çevremizden, mesleki hayatımızdan bazen bir ihtiyaç, bazen bir taklit yoluyla çıkıp yakamıza yapışan huylarımız, dikkat edersek varlığımızın büyük bir bölümünü kaplar. İşte eğitim ve terbiyenin ve güçlü bir iradenin doğrudan doğruya etkin olduğu huylar bu sonunculardır. Yani alışkanlıklardan, göreneklerden, sosyal çevre ve mesleki hayat şartlarından ileri gelip yavaş yavaş oluşmuş olan huylardır. Gerçi alışkanlıkla oluşan huylar özellikle bunların zaman içinde eskimiş ve kaya haline gelmiş olanları ile mücadele etmek ve bunları düzeltmeye çalışmak kolay bir iş değildir. Bunun içindir ki başlangıçta kötü bir alışkanlığa saplanıp da sonradan bununla mücadeleye girişmekten ise hiç başlamamak hem daha hayırlı hem daha kolaydır. Çok açık ki bir kötülüğü başlangıçtan önlemek, gerçekleştikten sonra izlerini yok etmekten iyidir. Genç okuyucum, alışkanlıklara doğru atacağın ilk adıma özellikle çok dikkat et. İyice düşün ve iradene sahip ol. Kötülük yolunun çamuruna basmamaya çalış. Ta ki sonra ayağını yıkamak zahmetine katlanmaya mecbur olmayasın. Kumar masasında, meyhane köşelerinde, kahve ve sedirlerde ömür geçiren nice mutsuz görürsün ki bunlar hep ilk adımın kurbanıdırlar. Bu konuda ailenin ve özellikle okulun görevi ve sorumluluğu akla sığmaz derecede büyüktür. Aile ile okul el ele vererek alışkanlıklar üzerinde özellikle durmaya ve bir taraftan çocuklara henüz çok müsait bir çağda iken iyi ve temiz alışkanlıklar ve huylar kazandırmaya, diğer taraftan da onları kötü alışkanlık ve huylara karşı korumaya mecburdur. Unutmamalıdır ki terbiyenin bir rolü düşmüşü kurtarmak ise diğer bir rolü de henüz düşmemişi korumaktır. Özet ve sonuç.
Uzun süren bu konuyu özetleyip bitirelim. Huylarımızın hepsi ne aynı cinstendir ne de aynı sebeplerin eseridir. Bir kısım huylarımız aslında doğuştan ve yapısaldır. Bu gibi huylarımız ya ırsidir ya da organiktir. Bu huyları ya daha dünyaya gelirken beraber getirmekteyiz yahut da mizacımızın bir eseri ve sonucu olarak yüklenmekteyiz. Sonuçta bir kısım huylar da tamamıyla kazanılmıştır. Bunları daha ana kucağından itibaren ailemizden, okul ve mahalle gibi sosyal çevreden ve meslek hayatımızın gereklerinden almakta, birer ikişer öteden beriden toplayıp ruhsal benliğimize katmaktayız. İrsi huyların kökten değiştirilebileceğine düşmanlarım inansın. Mizaçtan gelen huylar güç olmakla beraber değiştirilebilir. Alışkanlıkla elde edilen ve tamamıyla kazanılmış olan huyları ise sıkı bir irade kontrolüyle ve nefis mücadelesine tabi tutarak düzeltip değiştirmek daima elimizdedir. Benliğimizin kapısını ve penceresini açıp da bilinçsizce içeri aldığımız bu uğursuz misafirleri aklımızın ışığı ve irademizin rehberliği ile kapı dışarı edebiliriz. Karakter terbiyesinin gayesi de budur. Bu terbiye benliğimize yapışan kötü huyları koparıp atma mücadelesidir. Şu noktaya önemli dikkat çekelim ki huylarımızın bazıları doğuştandır. Bunları bütün hayatımız boyunca yüklenip taşımaya mecburuz. Derken bu huylara karşı terbiye ve ahlakın ve bunları düzeltmek için harcanacak çabaların hiçbir değeri ve etkisi yoktur demek istemiyoruz. Karakter terbiyesi yolundaki çaba ve çalışmaların bu türlü huylara karşı bile büyük bir değer taşıdığından asla şüphe etmemelidir. Çünkü biz huylarımızdan hangilerinin irsi, hangilerinin organik veya alışkanlık olduğunu önceden bilmiyoruz ve bilemiyoruz. Bu konuda ilim ve fen çaresizdir. İnsanları muayeneden geçirip de huylarını doğuştan kazanılmış olanlarından ayırmaya imkan yoktur. Aslında bütün huylar ruhsal hayatımızın fikir, duygu, içgüdü ve eğilim gibi belirli elemanlarından oluşmuş belirsiz ve karanlık birer karışımıdır. Bu elemanlardan her birinin huylar üzerindeki rolünün psikolojik mekanizmasını bile henüz bilmiyoruz. Bunlardan dolayı karakter terbiyesi ve nefis mücadelesi irsi, organik ve alışkanlıkla edinilen bütün huylara karşı değer ve önemini korur. Şu bakımdan da korur ki en değişmez huyların bile terbiye ve nefis mücadelesi sayesinde gerek kendi şahsımız ve gerek çevremiz için zararlarını sınırlamak ve onları adeta hapse mahkum olmuş birer asi güç halinde zapt etmek mümkündür. Başlangıçta ön sözde adı geçen Bilge Papaz bana bir gün, Eğer ben papaz olup nefis mücadelesine girişmeseydim bir haydut olup çıkardım. Bende o hamur var demişti. Düşündükçe ve tecrübem arttıkça bu sözdeki anlamı daha iyi kavradım ve şuna inandım ki terbiye ve nefis mücadelesi değişmez kötü huyların, kötü yetenek ve eğilimlerin zinciridir. Özellikle dini terbiyenin ve Allah sevgisinin huy ve ahlak üzerindeki paha biçilmez etkisine tecrübe ve gözlemlerim arttıkça daha kuvvetle inanıyorum. Allah duygusundan ve sevgisinden uzak bir terbiye yalnız fayda ve çıkar düşüncesine dayanır. Fakat din terbiyesi gönüllü, karşılıksız ve yücedir. Bu terbiye insanı yükseltir, iyiliği ve adaleti hiçbir çıkar düşüncesine saplanmadan sevdirir. Bir sonraki kaydımızda 4. bölümü okuyacağız. Başarı ve verimli çalışma.